Hepiniz kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi
Abi neredesin?
Görmüyor musun? Yukarıdayım. Var. Hepiniz olmadı. Bu giriş olmadı.
Oha.
Bu giriş olmadı. Hepiniz kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft'ta çok uzun bir süreden sonra devam ediyoruz.
Hello. Ev. C.
Yanımda kardeşim Elif var. Bugün yani evde oturup sıkılanlar için bir video çekiyoruz.
Ben seni öldürdüm.
Şöyle bir tane hashtag evde kal yazdık. Türk bayrağının renkleriyle yazdık. Arkadaşlar yani Türkiye, yani ülkemizin sağlığı için herkesin evde kalması lazım. Yani ev dışarı çıkıp ne yapıyorsunuz ki? Kahve hanelere gidemiyorsunuz. Dışarıda ne yapacaksınız yani? Evde oturun, ailenizle vakit geçirin, internette takılın, video izleyin, oyun oynayın. Evde çok hayat, ev hayat dolu yani. Burada da evde kal hashtag ile bir Elif'le yazdık demin. Bir saat bununla uğraştık. Yarım saat falan bununla uğraştık. Bir saat şu A'yı yapmaya uğraştım. Bir saat şu A'yı yapmaya uğraştım. Arkadaşlar inşallah yorumlarda dalga geçmezsiniz. Şu hashtag'i de yazmak için uzun uğraştım. Şu hashtag'i aslında farklı bir şekilde yapacaktım ama böyle yapayım demiştim. Elif de gündüz yaptı. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta sıkıldığımız için Elif'le ev yapacağız. Neyse, herkes ev eşyalarını aldığına göre bu evde kal hashtag'i de burada kalsın.
Abi ben burada yapıyorum.
Orada mı yapıyorsun?
Evet.
İyi, ben de şu evde kal hashtag'inin hemen şu karşıda yapayım. Ev kapışması yapabiliriz arkadaşlar. Yani beklemede kalın. Minecraft videosu bayağı çekmeye çalışacağım. Çünkü çok sevilen oyun biliyorsunuz.
Ben de çok seviyorum arkadaşlar.
Zaten Elif manyağı bugün ağladı. Ben Minecraft oynamak istiyorum, video çekmek istiyorum diye arkadaşlar. Hemen şöyle evlerimizi yapmaya başladık Elif'le. Şöyle uzatalım.
Onun altına geçsen ölür. Ha, tek attım.
Şöyle ne diyorum? Çok komik.
Hop, hop.
Şöyle 2 dakika şuraya devirelim.
Abi bak çok büyük değil mi?
Evet. Şöyle blok koyalım.
Bak.
Evet. Arkadaşlar bir yani seri demeyeyim de böyle bir tane Survival
Tek attım.
dizisi çekmeyi düşünüyorum. Survival dizisi dediğim şöyle bir şey. Nasıl diyeyim? Yani Elif'le Survival'la bölüm bölüm çekeceğiz.
Yani bir seri haline bile getirebiliriz, bilmiyorum. Ondan 3 3 tamam. Ortaladık burayı. Şu köşeleri şeyle kapatayım ya. Bu ne? Çam odun kalası.
Ay.
Buradan da çam odunu alıyoruz. Çam kütüğünü alıyoruz. Köşeler çam kütük.
Ay.
Şöyle 4 4 4 4 döşeyelim. Arkadaşlar bayağıdır düşünüyoruz yani Minecraft'ta ne çekelim, hayatta kalmamı çekelim, survival'ımı çekelim, köy hayatımı çekelim.
Biz bir kere hayatta yapmıştık ama siz bizi
Yani o video yalan oldu.
şu baranla çektiğimiz sesebe o şey çektiyseniz o 10.000 like atın.
10 Arkadaşlar bu Elif'in dediğini duymamış olun. Oğlum ben daha 10 like istiyorum, 10 like bir haftada geliyor zaten.
Hop.
Videolarımı hiç kimse izlemiyor aslında. Birkaç kişi izliyor. O da aileden Baran falan filan. O izliyor. Onun dışında okuldan arkadaşlarım var. Onlar izliyor. Arkadaşlar bu arada siz nasılsınız?
Ben nereye gidiyorum lan?
Bilmiyorum. Arkadaşlar karantinada neler yapıyorsunuz yani? Bir günlük rutininizi bana kısaca anlatır mısınız? Veya böyle uçanmadan yazabilirsiniz. Yazar mısınız? Merak ettim. Siz nasıl hayat geçiriyorsunuz karantinada? Biz şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Sabah kalkıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Evet. Başka ne diyeyim? Oğlum öküz kadar ev yapmışsın. Sen bu duvarları nasıl öreceksin acaba? Benim eve bak.
Öğrenin mi? Çünkü benim adım ne?
Şöyle uzan. Elif. Şöyle kapatalım burayı da. Arkadaşlar biz sabah kalkıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Benim bir rutinim yok.
Elif'inki de var ama söylemiyor. Var değil mi seninki? Var, söylemiyor arkadaşlar. Rutini daha onu bilmiyor aslında.
Sen ne yaptığın şeyleri gösteriyorsun.
Neyse sen çok boş yapmaya başladın.
Hop.
Şurada kapatalım burayı da. Arkadaşlar sabah kalkıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra kahvaltıdan sonra gene dişlerimizi fırçalıyoruz.
Ben güvenli yapacağım evimi.
Dişlerimizi fırçaladıktan sonra ya tablet oynarız ya ders yaparız ya kitap okuruz ya test çözeriz. Böyle bir şeyler yaparız. Ondan sonra da tablet yani oyun oynarız. Biz böyle geçiriyoruz. Ondan sonra akşam olur. Akşam yemeği yeriz. Ondan sonra.
Oha ya babam mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı bir şey yaptık.
Ben şu an
Vay anam vay. Evin dışını şeyle kapatmış.
sen de kapat.
Kapatacağım ama ben farklı bir şey kapatacağım.
Abi.
Arkadaşlar ben alt katı falan yaptım, görüyorsunuz. Şu damdan göstereyim. Her şeyi yaptım. Böyle üst kata çıkan merdiven yaptım. Üst katın duvarlarını ördüm. Şimdi bu üst katın şeyini üstünü kapatmayacağım. Üstü kapalı şu şeyle kapatacağım. Sonra ilk alt kata bir ışık yerleştireceğim. Şimdi alt kata nasıl ışık yerleştirebilirim? Alt kata şunu alalım.
Kalmamıştı. Başka bir hemen bu kadar böyle. İçmedim, denemedim. İnşallah iyidir.
Şunu aldım.
Ağaçları bu diyorlar, arabanın üzerine budayacak.
Şöyle yapalım. Buraya bu ışık kapatacak. Bu taraflarda meşale ekleyeceğim artık. Başka ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar devam ediyoruz. Alt kata meşale koydum. Üst kata da şöyle meşale koydum. Alt kat şöyle meşale koydum.
Ben şu an duvarları yapıyorum.
Aynen. Elif de şu an duvarlara yapıyor arkadaşlar.
Abi gel benim evime bak. Bahçeli var.
Arkadaşlar bu evlerin ikinci bölümü gelebilir. Yani bitiremeyebiliriz. Yani bugün de bayağı video atmayı düşünüyorum çünkü video fikri yok aklımda hala. Yani bu var. Bunu da kardeşim Elif çok istediği için çekiyoruz. Hem sıkılanlar için çekiyoruz hem biz sıkıldık video çekelim dedik.
Abim aslında başka bir oyunda çekecekti ama gel Elif dedi.
Aynen başka.
Ben de geldim, oynuyor.
Yani arkadaşlar Elif'in istediği şey yapmayınca yani küsebiliyor bana. Ben küsünce dayanamıyorum, kıyamıyorum. Mecburu böyle yapıyorum.
Şu an kimse gelemiyor ya benim.
Bahane.
Tek sen geliyorsun.
Arkadaşlar Elif'in evi şöyle. Şöyle şöylerden yaptı bakın.
Seninkisi de çok yakın ha.
Yan yana yaptık zaten. Yani şu orijinal şeyimizi gösterelim. Bakın arkadaşlar Elif de çok güzel yapmış. Şimdi benim balkon şu tarafa bakacak.
He?
Elif git, seni çağırıyor annem.
Anne. Abi Erik.
Erik mi?
Evet.
Arkadaşlar devam edelim. Eve şöyle bir balkon yaptım. Arkadaşlar bundan sonra böyle bir hikaye tarzı story gelebilir. Yani hikaye gelebilir. Nasıl hikaye gelebilir? Bizim Elif'le yaptığımız evler var. Çok güzel evler yapmıştık bir videoda. Video değil de bir map'te çok güzel bir ev yapmıştık. Benim de evim kocaman ve çok güzel bir evimdi. Onda video gelebilir. Yani beklemede kalın. Bugün bayağı video çekebilirim.
Selam Erik seviyor.
Biliyorum. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videomda bunun ikinci bölümü olacak. Yani üst üste video çekeceğiz Minecraft'ta.
Abi yağmur yağıyor.
Bay bay arkadaşlar.